Türkiye'de işsizlik oranı biliyorsunuz en yüksek seviyelerinde idi. Bundan 2 sene öncesine kadar. Ama çok ciddi, gözle görülebilir iktisadi ölçümlemelerde azaldığı tespit edilebilir, rasyonel bir gerileme var işsizlikte. İşte bu rasyonel gerilemeyi sağlayan, daha doğrusu bu gerilemenin rasyonel olmasını sağlayan en önemli kurumsa İşkur. Çünkü iş garantili eğitim programlarıyla insanlarımızı eğitimle yücelterek, yani eğitimle nitelikli hale getirerek işe yerleşmelerini sağlıyoruz. Eğer bir insan bir işe yerleşirse, biliyorsunuz o insanın işe yerleşmeden önce topluma sunduğu huzursuzluk işe yerleşmesiyle beraber ortadan kalkıyor. İşte bunun için İşkur projeleri fevkalade önemli. İşte bunun için İşkur topluma huzur sunan bir devlet kurumu. Bu özelliğiyle her türlü takdirin üzerinde görevi yapıyor İşkur.
İşkur olaraktan biz işverenlerimizin talepleri doğrultusunda ve onların beklentilerine cevap verecek şekilde işte iş gücüne yeni katılmış olabilir, çalışırken işini kaybetmiş olan işsizlerimizden olabilir. Bunların mesleki eğitim projelerinde, yani onların talepleri doğrultusunda üniversitelerle, özel eğitim kurumlarıyla, meslek odalarıyla birlikte eğitim projeleri gerçekleştirerek bunları eğitim istihdama hazır hale getiriyoruz. Aydın Üniversitesi'nde yapmış olduğumuz proje de bunlardan bir tanesi. Bu proje bir istihdam garantili proje. Daha önceki yapmış olduklarımızda işte bir kısmını şu an itibariyle yönetici pozisyonunda çalıştıklarını zaten biliyoruz. 2012 yılındaki hedefimizde de biz bu sayıyı işte geçen gün Sayın Valimizin başkanlığında genel kurulumuzu yaptık. 49 bin kişinin 2012 yıl içerisinde mesleki eğitimlerden geçirilerek de bunların istihdama hem hazır hale getirilmesi hem de işe yerleştirilmesi var. Dediğim gibi bir defa asgari %20'si mevzuatımız gereği iş garanti öğreten düzenliyoruz kursları. Bizim ülkemizde bugün itibariyle mesleği olmayan, iş olmayan insanların yetiştirilmesine yönelik kamu kurumları, kurumsal kaynaklarını bir araya getirerekten, güç birliği yaparaktan artık iş gücümüzü hizmet etmeye çalışıyoruz. Bu zaten kurumsal olaraktan iş kurum asli görevi, yasal yükümlülüğü içerisindeyiz. Biz de sosyal sorumluluk bilinci içerisinde elimizden geldiği kadar buna destek olmaya çalışıyoruz. Umarım yapmış olduğumuz projeler hem ülkemiz için, hem insanlarımız için hem de sanayicimiz için yararlı olur. Ben bunu ifade etmek istiyorum.
İşkur'un üniversitelerle işbirliği yine üniversitelerin alt birimleri olan gelişim merkezleriyle, sürekli eğitim merkezleriyle işbirliği bu kapsamda çok önem arz ediyor. Biz dolayısıyla İşkur'un çalışmalarına çok organize, hedefi bulan, amaca tam anlamıyla hizmet eden bir yapıda olabilmek için projeler koordinatörlüğünü ihdas ettik. Projeler koordinatörü çok değerli Gülsüm Keske hanımefendi ile çok değerli çalışma arkadaşımla bu projelere özel önem vererek yaklaşık 2,5 ayda 5 önemli projeyi yaklaşık 200 kişiyi iş sahibi yapma konusunda gayrette bulunduk. Tabii bu gayretler devletimizin bize sunduğu fırsatları en iyi şekilde değerlendirerek devlet, vatandaş ve üniversite üçgeni içerisinde artarak geliştirilmeye çalışılıyor. Biz bunu hem bir sosyal sorumluluk projesi diye addediyoruz, hem bu yaptığımız işten fevkalade gurur duyuyoruz. Çünkü bir kişinin ailesi içerisindeki mutluluğu, huzuru bizim de mutluluğumuz ve huzurumuz diye düşünüyoruz.
Mirrors of the heart.
Başladığımız tarihte tek bir mağazamız varken şimdi 200'den fazla mağazamız var. Başladığımızda 4 çalışanımız varken şimdi 4000'den fazla çalışanımız var. İsteğimiz şu, iki hedefimiz var. Dünyadaki en fazla restoran sayısına sahip olan bir marka olmak. Şu an McDonald's'ların 33 bin, 34 bine yakın mağazası var. Bizim 34 bin artı bir yapma hedefimiz var. En fazla restoran sayısının Simit Sarayı olmasını arzu ediyoruz. Dünyadaki hedefimiz bu. Ülkemizdeki hedefimiz çalışan sayımızın 100 bin olması.
2011 yılının Eylül ayından itibaren Türkiye'nin en hızlı büyüyen unlu mamuller zinciri Simit Sarayları ile beraber toplamda 50 işsizi yönetici adayı olarak yetiştirdik.
Simit Sarayı'nın arttırdığı mağazalarda istihdamı sağlamak adına ve mağaza yönetici açığını kapatmak adına böyle bir projeye başladık. Eğitim seviyesi yüksek, dinamiği yüksek ve mağazalarımızı hakikaten iyi yere taşıyabilecek arkadaşların bu eğitimden ortaya çıkması ve mağazalarımızı yönetiyor olması da bizim için mutluluk verecek.
İstanbul Aydın Üniversitesi ve Simit Sarayı'nın düzenlemiş olduğu kursun ilk dönem mezunlarındanım. Şu anda Taksim Anıt Şubesi'nin mağaza müdürü olarak çalışmaktayım. Yaklaşık 3 hafta kadar süren Aydın Üniversitesi eğitimimde özellikle çok değerli öğretim görevlilerinin verdiği eğitimlerde işimize yönelik çok ciddi bilgiler aldık. Bu süreçten sonra Simit Sarayı'nın mağazalarında işüstü eğitimlerimiz oldu. Bu süreçte bir mağazadaki her istasyon diye tabir ettiğimiz her lokasyonda çalışma fırsatı bulduk ve işi iş üstünde öğrendik. Böylelikle Aydın Üniversitesi'nde görmüş olduğumuz teorik bilgilerin pratikte uygulamalarını da gördük.
Peki şu soruya cevap verelim bakalım. Yabancı dilde CV, özgeçmiş hazırlayalım mı? Hazırlamayalım.
Yurt dışına göndereceksek hazırlayalım.
Yurt dışına göndereceksek hazırlayalım mı?
Simit Saray'da kurumsallaşma adımında çok çok iyi ilerleyen bir firma. İşkur zaten malum devlet destekli bir firma. Aydın Üniversitesi artık kendini kanıtlamış bir eğitim kurumu. Dolayısıyla böyle üç tane iyi kurumun bir arada olmasından aldığımız bir güven var açıkçası.
Simit Sarayları Restoran Yöneticiliği Programı 235 saatten oluşmaktadır. Bu programın içeriğine baktığımız zaman girişimci, küçük işletmelerde girişimcilik, muhasebe ve finans, müşteri ilişkileri, insan kaynakları, gıda hijyen eğitimi, iş sağlığı ve güvenliği, kişisel gelişimlerine katkıda bulunmak için çeşitli eğitim programları düzenlenmiştir.
Farklı üniversitelerden, farklı bölümlerden gelen öğrencileriz. Hepimiz mezunuz. Daha önce bazılarımızın iş çalışma hayatları var. Onlara rağmen burada öğrendiklerimiz bundan sonraki kariyer hedeflerimize çok daha uygun olduğunu düşünüyorum. Ona göre karar verip daha sağlıklı adımlarla ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Artık burada edindiğimiz bilgiler sonucunda herhalde çok iyi birer yönetici olacağız. Ben buna inanıyorum zaten.
Her restoran yöneticisinin bir insan kaynakları yöneticisi olacağı düşüncesinden yola çıkarak yöneticilerin şubelerini daha nasıl başarıya taşıyabileceklerini, insan kaynaklarıyla birlikte çalışacağı insan kaynaklarıyla nasıl hedefe taşıyacağını kendilerine anlatmaya çalıştık.
İşkur vasıtasıyla bu eğitimden faydalanmaya başladık. İnternet üzerinden başvuru yaptıktan sonra teorik eğitimimizi Aydın Üniversitesi'nde aldık. Burada çok faydalı eğitimler aldık.
İnsan kaynakları, muhasebe, yöneticilik, iletişim ve kişilik analizleri gibi birçok derslerde eğitim aldık. Ve bunun sonrasında da dediğim gibi 3 haftalık bir uygulamalı eğitimimiz olacak. Bunun sonucunda da farklı şubelerde müdürler, vardiya müdürlüğü ve eğitmenlik olarak işimize başlayacağız işlere.
Yumurtalarken ne yapıyorduk? Belirli bir seviyede, ne çok az ne çok fazla, ürünün yüzeyinin tamamını, görsel yüzeyin tamamını uygun seviyede yumurtalıyoruz. Ne kullanıyorduk kıymalı da süsleme için?
Çörek otu.
Çörek otu. Evet. Susam. Eğitim sürecinde kursiyer arkadaşlar burada bir ürünün, Simit Sarayı'ndaki mamullerin herhangi bir ürünün -18'den +4, ardından mayalama ve ardından pişirme gibi 4 temel durumunu birebir burada yaparak öğreniyorlar.
Biz eğitime üretim bölümünde başladık. Üretim bölümünde başladığım için de ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü ürünleri birebir görüyoruz burada. Ürünlerimiz fabrikadan geldikten sonra -18'de depolanıyorlar. +4'te çözünmeye bırakılıyor. Daha sonra da mayalanma dolabında mayalanıyorlar. Ürün çeşitlerimiz için mayalanma süreleri, çözünme süreleri farklı. Biz bu ürünleri görüyoruz. Raf ürünlerini görüyoruz. Yani ürünlerin yapısını çok daha iyi anlıyoruz. Tezgaha satışa geçtiğimiz zaman sattığımız ürünün ne olduğunu bileceğiz.
Bundan sonra sırasıyla lobiyi göreceğiz, çay ocağını görebiliriz. Daha sonra içeride işleyiş nasıl bunları öğreneceğiz. Birer mağaza yönetici adayı olacağız hepimiz. Tabii bunun sonrasında sınavlarımız olacak ürünlerle ilgili. Bu sınavlardan sonra da eğer başarılı olursak bize teklif sunulacak. Daha sonrasında ise mağaza yönetici adayları olarak işe başlayacağız.
Derse olan ilgileri, motivasyonları oldukça yüksekti ve bu da hem Türkiye İş Kurumu'nun hem de Simit Sarayları'nın ve İstanbul Aydın Üniversitesi'nin ne kadar doğru bir proje içinde olduğunun bir göstergesi olarak ifade edebilirim.
İyi bir çalışma oldu. Bundan sonra da devam edeceğiz çünkü Simit Sarayı gerçekten hızlı bir büyüme içerisinde. Mağaza sayısını sürekli arttırıyor. Bu açığı da kapatmak adına Aydın Üniversitesi'nin ve İşkur'un ortaklaşa yaptığı projeyi devam ettirecek. Biz de mağazalarımızdaki yönetimi bu proje kapsamında tamamlamış olacağız.
Mirrors of the heart.